Hazreti Cabir diyor ki bir yatsı namazından sonra evine gittim, bir işim vardı. Kapıyı çaldım. Bekledim bekledim, cevap yok. Tekrar çaldım. Yine cevap yok. Üçüncü kez çalıştan sonra cevap alamayınca geri döndüm. Tam gidecekken kapı açıldı. Lime küntüm kendileri. Kimdir o diye bağırdılar. Döndüm, lebbeyke ya Resulallah. Benim ey Allah'ın Resulü. Ve dedim ya Resulallah herhalde müsait değilsiniz. Ben sonra geleyim. Geç açtığı için. Olur mu ya Cabir, sen benim makbulumsun, gel dedi. Şu iltifata bak. Bütün hadis kitaplarında Hazreti Cabir'e Allah Resulü demiştir ki sen benim makbulumsun. Diyor beni aldı içeriye ve özür beyan ettiler. Allah Resulü özür diliyor ya. Ya Cabir, sen kapıyı çaldığında ben ev kıyafetleriyle oturuyordum. Üstümü değiştirinceye kadar biraz geciktim dediler. Bakın kapıyı açmak için üstünü değiştiriyor Hazreti Peygamber. 21. yüzyıldayız. Şimdi sorayım. Kapı çalındığı zaman eşofmanla kapıyı açmayan kaç kişi çıkar içimizden?